Sertan Başoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Bundan sonraki programlarımızda bu rutinde devam edeceğini ümit ediyorum. İlk programımızı herkes çok beğendi.
Umarım böyle devam eder.
Bizim de çok hoşumuza gitti. Bugün artık karşılıklı konuşma şeklinde programımıza başlıyoruz.
Harika.
Şimdi ilk sorum şudur. Merkez Bankası faiz arttırımını 7,5 puan yaptı. Bunun sonu nereye varacak?
Bunun sonu faiz artırımları devam edecek. Merkez Bankası bizi ve piyasaları şoke etti. Çünkü bu zamana kadar gerçekten şok bir faiz artışı bekleyen piyasalar maalesef 2-2,5 puan gibi faiz artışlarıyla beraber hayal kırıklığına uğramıştı ve kurdaki dalgalanma, artış hızlı şekilde devam ediyordu. Merkez Bankası Para Politikaları Kurumu ilk defa piyasanın beklentilerinin üzerinde 7,5 baz puanlık bir faiz artışıyla beraber doğru olanı yaptı esasında. Doğru olanı yaptı. Çünkü 7,5 artışla beraber faiz oranı hala da %25'lerde. Merkez Bankası faizi önümüzdeki bu ayın 21'ine tekrar Para Politikaları Kurumu toplanacak. Şöyle bir beklenti var. %5 Eylül ortalama olarak konuşursak Ekim, Kasım, Aralık %5, %5 yıl sonuna kadar Merkez Bankası'nın piyasalar tarafından beklentisi 20 baz puanlık daha bir faiz artışı demek. Bu da şu anda toplam Merkez Bankası gösterge faizi %25. 20 daha eklediğimiz zaman %45 olacak ki buna rağmen enflasyonun altında kalacak.
Ben de onu soracaktım.
Evet.
Dün yayınlanan TÜİK enflasyon oranlarına bile yetişemiyor.
Tabii çok ilginç şeyler oldu. Merkez Bankası 7,5 baz puanlık artışından sonra TÜİK'in 5 Eylül'de açıklamış oldu enflasyon oranı aylardan beri ilk defa ENAG'ın açıklamış olduğu aylık faiz enflasyon oranının üzerinde oldu. Şaşırdım daha doğrusu. Çünkü öyle bir yıllık enflasyon olarak baktığımız zaman ENAG bize diyor ki %128 diyor enflasyon oldu. TÜİK Temmuz'da 9.49, Ağustos'ta 9.09 enflasyon açıkladı. Buna rağmen TÜİK'in açıklamış olduğu yıllık enflasyon %58 ve 94. Tabii ki gerçekçi değil. Buna inanmıyorum. Piyasalar da inanmıyor, fiyatlar da inanmıyor. Pazardaki, manavdaki, sokaktaki insan da bu fiyatlara, bu enflasyona inanmıyor. Çünkü insanlar görüyorlar enflasyonun yüzde kaç olduğunu. Önümüzdeki günlerde özellikle Eylül ayında enflasyonda daha ciddi artışlar söz konusu olacak.
Peki sizce enflasyonla Merkez Bankası ne zaman buluşacak?
Enflasyonla Merkez Bankası buluşmak zorunda.
Çünkü ondan sonra bankalar normal faiz vermeye başlayacaklar.
Tabii.
Doğru mu?
Buluşmak zorunda. Sayın Maliye ve Hazine Bakanı olsun, Merkez Bankası Başkanımız olsun, Diyorlar ya rasyonel politikalar, rasyonel şey. Hiçbir ülkede, dünyada hiçbir gerçekçi, doğru verilerle işlenen bir ekonomide faizler enflasyonun altında olmaz. Enflasyonun üzerine mutlaka Merkez Bankası faizlerinin çıkması lazım. Yani ne zaman buluşacak? Dediğim gibi yıl sonunda %45 bir beklenti var. Toplam 20 puanlık daha faiz artırışı olunca. Ama hala daha maalesef enflasyon rakamları gene faizin üzerinde kalacak. Çünkü yıl sonu TÜİK'in dediğim gibi yıllık enflasyonu 58.94 oldu. Merkez Bankası %60 civarında bir enflasyon bekliyor. ENAG şu ana kadar açıklamış olduğu yıllık faiz %128. Bir daha söylüyorum. Yıllık %128. Ekim, Kasım, Aralık, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 4 ay daha var. Bence bu 128 oranı 150'ye gelir. Çünkü Eylül biliyorsunuz Ağustos ayı enflasyonu %9 çıktı. Ağustos enflasyonu tarımsal ürünlerin en çok bol olduğu bir şey. Turizm gelirinin en yüksek olduğu aylar bunlar. Temmuz, Ağustos ayları. Buna rağmen enflasyon %9.09 çıktı. Eylül'de ne olacak? Eylül'de okullar açılıyor. Eylül'de okul ücretleri, servis ücretleri, ailenin bütün temel harcamaları artacak. Enflasyon bence Eylül'de daha yüksek çıkacak. Ekim, Kasım, Aralık dediğim gibi Merkez Bankası gene 20 puanlık minimum beklenti bu. Belki de bizi şok edecek Merkez Bankası 21 Eylül'de belki de bir 10 puan, bir 7,5 puan daha artış yapacak. Belki. <laughs>
Peki. Bu arada niye biz kur korumalı mevduat koyduk veya böyle bir şey icat ettik ve şimdi vazgeçmiş gibiyiz? Bundan sonrası ne olacak?
Evet, bu da ayrı bir hikaye. Kur korumalı mevduat neden böyle bir ürün piyasaya, bankalara verildi? Çünkü dövizin artışı durdurulamıyordu. İnsanlar TL mevduatlarını, elindeki bütün likitini, nakitini enflasyonun çok üzerinde getirisi olan dövize yatırım yapıyordu. Kur koruma mevduat adı üzerinde kuru korumak için getirildi ve dövizdeki fiyat artışlarını gerçekten de biraz yavaşlattı. Durdurmadı ama yavaşlattı. Şimdi tabii kur korumalı mevduat gerçekten hazineye, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geldikten sonra şunu gördüler ki gerçekten çok büyük bir yük getiriyor kur korumalı mevduat. Şimdi doların yükselmesi kur korumalı mevduatın özellikle TL'den dövize geçen, hani TL mevduatı olup adamın 1 milyon lira TL'si var ama diyor ki ben diyor bunu diyor TL mevduata yatırmıyorum. Haklı olarak yatırmıyorum. Çünkü %25 bir faiz var ama dövizin getirisi işte %60 civarında yıllık.
Ben diyor gidiyorum kur korumalı mevduat yatırıyorum. Şimdi diyorlar ki TL mevduatları özellikle, çünkü dövize dokunamıyorlar. Döviz cinsinden olan kur korumalı mevduatlara dokunamıyorlar ama TL mevduatları özellikle kur korumalı mevduata değil de gerçek mevduat hesaplarına dönüştürmek için bankalara hedef verdiler. Buradan çıkmak istiyorlar. Özellikle TL mevduatın dövize dönmesi ve buradaki hazineye olan yükünü düşürmek istiyorlar. Ama maalesef piyasaya baktığımız zaman gerçek böyle olmuyor. Çünkü insanlar aptal değil. Yani insanlar bakıyorlar ki gerçekten hala daha kur korumalı mevduattan dönüşlerin %90'ı hala daha kur korumalı mevduatta devam ediliyor. Yani valör yenilemeleri, yenilenen kur korumalı mevduatlara, vadesiz olan mevduatlara baktığımız zaman hala daha TL mevduattan da olsun. Özellikle insanlar bu sefer eğer banka baskı yapıyor, kur korumalı mevduata, hatta bir takım bankaları caydırmak için bankaların zorunlu karşılık oranlarını kur korumalı mevduatta %15'e getirdiler. Yoktu zorunlu karşılık oranları. Şimdi %15 dediler ki bankaya, sen ne kadar çok bankanda kur korumalı mevduat varsa Merkez Bankası'nda kur korumalı mevduat toplamının %15'i kadar karşılık ayıracaksın buna dedi. Ama buna rağmen insanlar maalesef kur korumalı mevduata devam ediyorlar. Kur korumalı mevduat toplamı şirketler ve bireyler olarak baktığımız zaman 210 milyar dolar.
Uf.
Evet, 210 milyar dolar. Bireylerinki, bakın bireysel kur korumalı mevduat hesaplarının toplamı 175 milyar dolar.
Of.
Evet, 175 milyar dolar. Şimdi bu kadar yaptırım getirdiler. Bu son operasyonlarla sadece 5 milyar dolar, sadece 5 milyar dolar kısmı kur korumalıdan çıkmış. Sadece 5 milyar dolar. Yani 210 milyar dolardan 205 milyar dolar kur korumada devam ediyor. Yani bu öyle.
Çünkü mevduatta istedikleri faizi alamayacaklar.
Evet, bravo. Kesinlikle öyle. Mevduatta istedikleri faizi alamıyorlar. Yani enflasyonun altında %25-30 bandında seyreden bir banka mevduat faizi olduğu sürece insanlar gidip %25-30 faizle bankaya para yatırmazlar. Kimse yatırmaz. Siz yatırır mısınız?
Yatırmam.
Yatırmazsınız. Öyle.
Peki bir de ekonomik büyüme rakamları var. Bu ekonomik büyüme rakamları ne kadar gerçekçi rakamlar?
Şimdi tabii ekonomik büyüme rakamları ikinci çeyrekte, yani Haziran 2023 itibariyle 3.8 büyümüşüz. Birinci çeyrekte de %4 büyümüşüz. Rakamlar doğru. Ama Türkiye'de büyüme rakamları maalesef tüketime dayalı. Yani biz ne yapıyoruz? Borç alıyoruz. Yurt dışından borç alıyoruz. Bankadan borç alıyoruz. Tüketim harcaması yapıp ekonomiyi büyütüyoruz. Sağlıklı bir büyüme mi? Hayır. Büyüme rakamları doğru ama sağlıklı büyüme Yok maalesef Türkiye'de. Sürdürülebilir bir büyüme yok. Kalıcı bir büyüme rakamı yok. Eğer bu rakamlar zaten %3, %4 rakamları sağlıklı, kalıcı bir büyüme olsa Türkiye'ye şu anda yabancı sermaye yok. Dünyanın hiçbir yerinde dünyanın en büyük, en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri. Ama biz neyle büyüyoruz? Borçla büyüyoruz. Hizmet sektöründe ve inşaatta büyüyoruz. Yani hizmet sektöründe ve inşaatta büyüme ortalaması %6.2. Ama esas büyümemiz gereken rakam yabancı sermayenin Türkiye'ye gelebilmesi için, ekonominin kalıcı ve sağlıklı büyüyebilmesi için esas büyümemiz gereken nedir? Bilişim sektöründe büyüyeceğiz. Katma değeri yüksek ürünler üretip orada büyüyeceğiz. Tarımda büyüyeceğiz. Tarımdaki büyüme rakamı ne biliyor musunuz? %1. Bakın ekonomi %4 büyüyor, tarımda %1 büyüyoruz. Yani bütün lokomotif sektörü büyümenin borçlanma, hizmet sektörü ve inşaat. Bu kalıcı ve sağlıklı bir büyüme olmaz maalesef.
Umarım bir gün bunların hepsi değişir. Peki Merkez Bankası'nın döviz rezervi sürekli konuşuluyor.
Umarım.
Bunun aslı nedir? Ne olacak bu işler?
Şimdi Merkez Bankası'nın böyle en damardan en son şeyi söyleyeyim. Merkez Bankası'nın rezervi şu anda ne biliyor musunuz? Net rezerv. Net rezerv Ağustos itibariyle 1.4 milyar dolar azalarak eksi negatif 32.9 yani 33 milyar dolar. Merkez Bankası'nın rezervi yok esasında.
Kur korumalının 7'de 1'i yani.
Evet, maalesef rezervi yok. Ha, rezerv ne? Brüt rezerve baktığımız zaman 86.6 milyar dolar gibi bir rezerv var. Ama bu nedir? İşte swap, aldığımız borçlar, kalıcı olmayan mevduatlar, Arap sermayesinin yatırdığı paralar. Yani bizim borcumuz, yani bir cebinizde şöyle bir para var diyorsunuz ki benim cebimde diyorsunuz, tamam mı? 1 milyon lira para var diyorsunuz. Sertan Bey diyorsunuz cebimde 1 milyon, ben diyorsunuz. Diyorum ki bu 1 milyonun ne kadarı senin? Borcun ne kadar? Borcun diyorsunuz, tamam mı? 5 milyon. <laughs> O zaman cebinizdeki 1 milyon lira sizin değil. Sizin 4 milyon borcunuz var. Cebinizde 1 milyon para olduğuna göre. Merkez Bankası da aynı bu şekilde işliyor. Merkez Bankası rezervleri nasıl düzeltilir? Merkez Bankası rezervi gerçekten istikrarlı ekonomik büyüme, yabancı sermayenin Türkiye'deki ekonomiye güvenip yatırım yapması, yabancı sermayenin gelmesi ve kalıcı olarak ekonominin demin söylediğim gibi gerçekten sağlıklı bir şekilde gerçek rakamlara, gerçek büyüme rakamlarına dayanarak büyümesiyle sağlanabilir. Şu anda maalesef bizim Merkez Bankası rezervlerimiz üzgünüm tehlikeli boyutta. Yani eksi diyorum, bakın borcumuz var bizim. Çünkü niye? Dış ticaret açığımız var. Yani bizim bugün ithalatın, ihracatın İthalatı karşılama oranı %60. %60. Böyle bir ortamda yani siz %60 olduğu bir yerde Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini düzeltemezsiniz. İhracat fazlası vereceksiniz ki Merkez Bankası'nın döviz rezervleri düzelsin maalesef.
Peki <laughs> bu karamsar tablodan daha da karamsar tabloya geçelim.
İyi, evet, güzel haberler veremiyorum. Çok üzgünüm. <laughs>
Merkez Bankası faiz oranları enflasyonu geçince Türk bankalarının sermayesi nereye kadar dayanır? Bir bankanın zarar etmesi ne demek?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Türkiye'de bankacılık sektörü inanın Türkiye Cumhuriyeti hazinesine, devletine bu kadar dalgalı piyasaya, bu kadar çalkantılı ekonomiye rağmen bankalar Türkiye'de sağlam. Hala da sağlam. Çünkü 2001 krizinden sonra gerçekten bankalara çok önemli rasyolar getirildi. BDDK tarafından çok ciddi denetimler getirildi. Bankalar şöyle tabir edeyim. Bankalar ekonominin kalbidir. Yani insanın nasıl şekeri, tansiyonu, nabzı çok önemliyse sağlığı açısından bankaların yapısı da çok önemlidir. Bankalar Türkiye'de bankacılık BDDK'nın getirmiş olduğu verilere göre gerçekten bankalar şu anda hala da sağlam ve sürdürülebilir bir bilanço yapısına sahipler. Öz kaynakları, sermaye yeterlilik rasyosu bankalarda mesela BDDK'nın ve Avrupa Birliği'nin ortalaması %80, pardon özür dilerim, %8 civarında bir, yani öz kaynakları ve sermayesi bölü bankanın riski, diyor ki BDDK yüzde diyor 8 olacak minimum diyor. Ama buna rağmen Ağustos ortalaması bankacılık sektöründe %18 civarında. Bankacılık sektöründe herhangi bir risk görmüyorum yakın zamanda ve enflasyondan kaynaklı bir risk görmüyorum. Fakat bahsettiğiniz konu bankalar ne dediniz? Zarar dediniz.
Zarar.
Evet. Bankalar zarar yazarlar. Bankalar neyden zarar yazarlar? Şimdi banka demek kredi demek, para demek. Ve ne yapıyor bankalar? Almış oldukları kredileri satıyorlar. Bir taraftan kaynak olarak parayı nereden topluyorlar? Mevduattan topluyorlar.
Evet.
Eğer siz krediden aldığınız faiz mevduata ödediğiniz faizden az olursa bir bankanın, bakın krediden aldığınız faiz mevduata ödediğiniz faizden az olursa banka zarar yazar. Banka neyden zarar yazar? İlave olarak. Şimdi mesela bankaların elinde %8, %10, %15 gibi yüzde devlet tahvili var, hazine bonosu var. Ama Merkez Bankası'nın gösterge faizi kaç oldu? %25 oldu. Şimdi banka %10 ile 15'te aldığı bir hazine bonosunu, hazine bonoları ve devlet tahvilleri iskonto esasına göre çalışır. Yani nedir? 100 liralık bir hazine bonosu alırken banka önceden ne vermişti? 85 lira para vermişti. Şimdi 75 liraya düştü o para. Banka ne yaptı? 10 lira zarar yazdı buradan. Faizlerin yükselmesi bankaların elindeki Devlet tahvilleri ve hazine bonolarından faiz yazar. Bu bir. İkincisi, bankalar nereden zarar yazar? Sabit faizli vermiş olduğu kredilerden zarar yazar. Faizler ve enflasyon yükseldiği zaman. Faizler ve enflasyon, gene örnek vereyim, %25 diyelim. Örnek. Banka %1'den konut kredisi verdi. Bundan bir yıl önce, 2 yıl önce ve 10 yıl vadeli sabit faizli bir konut kredisi düşünün. Enflasyon %15'ti. Banka diyelim %3 kar etti. Yuvarlak rakamlar. %1'den gene yuvarlak rakam, böyle basit faizle söyleyeyim. Yüzde ne yapıyor? %1'den %12 yapıyor. Değil mi? Yıllık. Şimdi faiz kaç? %25. Ne olacak? Banka buradan zarar yazacak. %1 ile vermiş olduğu 10 yıl vadeli krediden faizler yükseldiği zaman banka çatır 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 zarar yazacak. Tabii bunlar tamamen bankaların sermaye yapısı ve dediğim gibi sermaye yeterlilik rasyosuyla ilgili bir şey. Ama bankalar ve Merkez Bankası ve BDDK burada bankaları şu anda çok sıkı denetliyor. Sermaye yeterlilik rasyosunu ve bankaların mali yapılarını çok iyi denetliyor. Türk bankaları da gerçekten son 2-3 yıldır korkunç bir faiz rantı, ben öyle diyeyim ona, faiz geliri demeyeyim, <laughs> faiz rantı elde ediyor. Faizlerin bu şekilde olmasından dolayı ve inanılmaz karlılık yazıyor. Borsada en çok kazanç getiren kağıtlardan bankacılık sektöründeki kağıtlar hemen hemen birçoğu çok yüksek karlar getirdi. Bankaların karlılığı artıyor. Bankacılık sektöründe herhangi bir risk görmüyorum.
Türkiye ekonomisi hep konuşulan IMF dışında nasıl yapılandırılabilir? Türkiye'ye sermaye girişi nasıl olacak? Bu konuda bir bilgi verebilir misiniz?
IMF'siz ekonominin kurtarılması kısa vadede maalesef mümkün değil. Türkiye son 3-4 yıldan beri maalesef çok ekonomide çok yanlış programlar uyguladığı için telafisi olmayan hasarlar oluştu Türkiye ekonomisinde. Demin bahsettiğim gibi bakın, enflasyon artıyor, kur artıyor, faiz artıyor, döviz artıyor. Hani bir hikaye vardır ya, ceylan, aslan, kaplan her yere koşuyorsa bir yere orman yanıyordur. Orman yanıyor şu anda. Yani Türkiye yanıyor şu anda. Türkiye bir yangın yeri. Kısa vadede IMF'siz bir kurtuluş reçetesi ben görmüyorum. Fakat hükümetimiz maalesef IMF ile ilgili bir anlaşma konusunda isteksiz. Çünkü niye isteksiz? Çünkü IMF diyor ki, ey Türkiye, ben sana diyor kredi veririm ama bunları nere harcadığını, bu parayla verdiğim krediyle nere yatırım yaptığını Ben denetlerim diyor. Eğer benim verdiğim krediyi üretime, istihdama, ekonomiye, doğru yerlere yatırım yapacaksanız ben sizinle varım. Ama gelip işte şurada bir saray yapacaksanız, orada bir tane gene köprü yapacaksanız, ekonomiye, halka, istihdama, ekonomiye, büyümeye hiçbir katkısı olmayacak popülist yatırımlar yapacaksanız kusura bakmayın diyor. Ben size kredi vermem. Bu yüzden de IMF'siz Türkiye'nin büyümesi kısa dönemde mümkün değil. Ama istenirse, bakın istenirse çok açık konuşayım. İstenirse çok kolay Türkiye'nin ekonomik tablosu kısa vadede düzeltilebilir. Neler olabilir? Demin söylediğim gibi IMF'siz de olabilir. Elimizdeki bir takım lüks harcamalarımızı, israf dediğimiz bir takım yatırımları, bir takım şeyleri eğer dizginlersek gerçekten IMF'siz büyüme olabilir. Şu anda Türkiye'nin gerçekten çok inanılmaz derecede bütçe, mali disipline ihtiyacı var. Ha neler yapılabilir? Bugün bana sorsanız, Sertan Başoğlu siz Hazine ve Maliye Bakanı olsanız neler yaparsanız derseniz, ben çok basit böyle halkın herkesin şey, bir evde ekonomik kriz olduğu zaman neler yapılabilir? Harcamalar kısıtlanır, lüks harcamalar ertelenir, gereksiz harcamalar, zorunlu giderler yapılır. Elimizde evde 3 araba varsa ikisi satılır. <laughs> Filan filan. Türkiye'de bakın, Türkiye'de inanın 120 bin tane makam arabası var. İnanın bak 120 bin tane. Almanya'da 7 tane, 7-8 tane dünya markası otomotiv üreticisi Almanya'da 15 bin tane makam arası var. Türkiye'de yok. Ya ben olsam bugün, yani Sayın Erdoğan'ın yerinde olsam halkı da inandırırım. Ne yaparım biliyor musunuz? 120 bin makam aracını derim ki kardeşim 60 bin tanesini satıyorum.
Ama itibardan tasarruf olur mu?
Efendim itibardan tasarruf olmazsa sonucu böyle olur. Çok böyle şeyi vardır, argo bir söz vardır. Kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Yani biz eğer gerçekten Türkiye'nin IMF'siz kalkınmasını istiyorsak tasarruf etmek zorundayız. 2 tane, 3 tane, 5 tane maaş alan insanları artık durdurmalıyız. Bunlar devlet bir tanedir, bir tane maaş almalı. Ne demek ya 5 maaş? 120 bin tane makam arabacı önüne gelen bunların düşürebiliyor. 120 bin tane şoför, 120 bin tane aracın şeyinin dolması, bilmem harcadığı yakıt, bakım giderleri bilmem ne ekleyin.
Güvenlik görevlisi.
Milyarlarca lira para yapıyor. Korkunç bir şey. Hazine garantili şeylerimiz, köprülerimiz, yollarımız, hastanelerimiz. Ne olmuş ha? Osman Gazi Köprüsü'nde hazine garantisi vermişler. 70 milyon araç geçmiş bu zamana kadar. Hazine garantisiyle kaç milyon araç ödenmiş biliyor musunuz 7 yılda? 102 milyon araç geçmiş gibi para ödenmiş. Gerçekten geçen rakam 70 milyon, 7 yılda 102 milyon araç geçmiş gibi, çünkü günlük 40 bin Araç geçiş garantisi verilmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Peki bunlardan vazgeçebilme şansımız mı var mı? Bunlar uluslararası sözleşmeler değil mi?
Yeniden yapılandırırsınız bakın. Yeniden alırsınız karşınıza firmaları. Günün koşullarına göre, günlük Türkiye'nin gerçeklerine göre oturursunuz. Bir yapılandırma yaparsınız. Nasıl ki bankalar kredi müşterileriyle ilgili krediler sıkıntıya girdiğinde, müşteri firma sıkıntıya girdiğinde alıyor karşısına. 5 yıllık krediyi 10 yıl yapıyor, yapılandırıyor, ilave faiz koyuyor bilmem. Türkiye'de bunu yapmalı şu anda. Oturmalı gelmeli demeli ki kardeşim bunun maliyeti bu. Bakın bu kadar para o günün şartlarıyla yapılmış ama bugünün şartlarıyla yeniden size anlaşma yapalım. Bunların süresini uzatalım, yeniden yapılandıralım, karlılığınızı biraz düşürelim. Tasarruf yapılacaksa, özveri yapılacaksa bunu emekli, memur, işçi, esnaf değil. Bunu büyük şirketler yapacak. Devletin kaymağını yiyen, hazinenin en büyük gelir ortağı olan işte 20 firma, 10 firma, 40 firma neyse bunların şeyi onlar yapacak tasarrufu Türkiye'de. Bunu gidip de dar gelirli emekliden, işçiden, memurdan beklemek inanın tamamen gerçeklerle alakası olmayan popülist bir politika olur. Sonuçta da hiçbir şey düzelmez Türkiye'de ekonomide. Maalesef.
Çok pembe bir tablo değil ama bunun en kötü örneği galiba Zafer Havaalanı'ydı değil mi?
Evet.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nı yeni geçirdik.
Evet. Evet.
Verilen rakamların %1'ine bile ulaşmıyor galiba gelen şeyler değil mi?
Bravo. Bravo. Yani işte bunu söylemek istiyorum. Bu gibi projeler, bu gibi yatırımlar artık durdurulmalı. Yani üretime dayalı, istihdama dayalı, Türkiye'nin gerçekten milli gelirini, ihracatını, katma değerini, marka değerini artıracak yatırımlar, projeler yapmalı. Kişileri zengin etmek değil, halkı zengin etmek, devleti zengin etmek burada bizim hedefimiz olmalı. Ama maalesef dediğiniz gibi bu yatırımlar kişileri zengin ediyor. Hiçbir faydası yok bize. Hiç faydası yok.
Sertan Bey, hiç fark etmeden yarım saati tükettik.
Oo.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bir sonraki programı sabırsızlıkla bekliyorum. Daha soracak çok, çok sorularım var.
Ah, keşke benim de konuşacak çok şeyim var ya.
<laughs>
Yani gerçekten mesela bir şeyden daha konuşabilir miyim?
Tabii buyurun.
Tabii. Yani şöyle bana soruluyor. Mesela son günlerde şu soru soruluyor bana. Sizle de konuştuk. Diyorlar ki işte ya Türkiye gerçekten bir moratorium riskiyle karşı karşıya mı? Moratorium ne demek? Moratorium döviz borçlarını, ana para artı faiz borçlarını bir ülkenin, hazinenin dışarıya olan borçlarını ödeyememesi ve şunu demesi: arkadaş Kusura bakmayın, ben döviz krizindeyim, döviz darboğazındayım. Borçlarımı ödeyemiyorum. Sözüm söz, size ödeyeceğim ama bunu belli bir zamana, belli bir şeye yayacağım demek. Şimdi Türkiye'de bu şu anda moratorium Türkiye'nin mali yapısına baktığımız zaman uzak bir ihtimal ama bunu yapan ülkeler var. İşte en son Arjantin'de oldu. Zaten Venezuela iflas etti biliyorsunuz. O borçlarını ödeyememe değil, o iflas etti. Yani Arjantin moratorium ilan etmişti. Ama Türkiye'de hala daha şöyle bir şey var. Türkiye'nin dış borç stoğu Mart 2023'e göre 475 milyar dolar. Gayri safi milli hasılanın bu %49'u yapıyor. Bakın 475 milyar dolar Türkiye'de üretilen bütün gelirin %49'u. %50 diyelim buna, düz rakam %50. Bu uluslararası diğer devletlere baktığımız zaman gerçekten makul bir oran. Çünkü şöyle söyleyeyim size, Amerika'da bu %100, Japonya'da %200, Yunanistan'da %180 gibi bir rakamlara ulaşıyor. Türkiye'nin kısa vadede bir moratorium ilan etme riski söz konusu değil. Türkiye şu anda borçlarını ödeyebilecek, sürdürebilecek bir durumda. Ama şimdilik diyorum, önümüzdeki günler neler getirir? Yerel seçimlerden sonra, 31 Mart'tan sonra kurda, faizde, enflasyonda neler olur? Tabii şartları, rakamları, parametreleri, her şeyi değiştirebilir. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Biz moratorium ilan edeceğiz 31 Mart'a kadar. Çünkü biz borçlarımızı ödeyemeyeceğiz. Yani emekliler, işçiler, işte ne bileyim bütün o saydığınız sınıflar borçlarımızı ödeyemeyeceğiz herhalde.
Hayır. Esas sorun 31. Şu anda fragmanı yaşıyoruz. <laughs> Esas sorun 31 Mart'tan sonra başlayacak. 31 Mart'tan sonra enflasyon, kur, faiz şu anda çarpı 2 olacak. Yerel seçimlerden sonra.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Dediğim gibi bir sonraki programı sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet. Çok çabuk geçti gerçekten yarım saat.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Vay be.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.